Selamünaleyküm. Abicim nasılsın? İyiyim iyiyim hamdolsun, sağ olasın. Benimsin canımsın, abilerin konsantresi. Kralsın. Ben de sana konsantrasyonum var abi biliyorsun. Hayır abi olur mu? Biz herhangi bir ihtiyacımızda değil her daim seni arar sorarız. Ya ben bu ay biraz sıkıştım. Şöyle bir yol bana bir göndersen bir şeyler. E, yok o rakam o rakam işimi görmez be kardeşim ya. Maaşları ödeyemem ben onunla. Tamam sen hele o İBAN'a bir gönder onu. Tamam kal selametle eyvallah. Ya ben böyle sürekli herkese yalvaracağım mı ya? Selamünaleyküm. Nasılsın kardeşim? Ha öyle mi denk geliyor? Ha vallahi ödemeler kapıda avukata verecekler. Ama abi geçen ay kapatırım demedin mi? Allah Allah. Ne tavsiye edersin abi? Ama ben faizden kaçan adamım biliyorsun. Yani tipimiz mi müsait bize hep illegal işler tavsiye ediyorsun abi? Tamam abi, tamam abi haberleşiriz. Ya para istiyorum. Verdi akla bak şunun ya. Bu araba niye tozlu? Niye tozlu bu araba? Emir Bey. Emir Bey.
Buyurun müdür bey.
Bu rentekar firması vardı ya bir tane.
Evet.
Bizden yedi tane araba istemişti. Doğru mu?
Doğrudur müdür bey. Bizden yedi adet araç istediler. Sıfır kilometre veya az kilometre kat etmiş, motorunda ve kaportasında herhangi bir kusur hasar olmayan araç istediler.
Biz biz bu arabaları teslim edelim. Bugün teslim edeceğimizi söyle. Hem de ödemeyi çabuk istediğimizi söyle.
E, yapamam müdür bey çünkü şu anki araçlarımız ağır hasarlı ve yüksek kilometreli araçlar. Ayrıca bunların tamirat ve tadilatları yapıldı ama.
Tamam, tamam yapılsın önemli değil. Kilometresinde ya Zeynel Usta onlara ince bir ayar yapsın ya.
Peki hasar kayıtları ne olacak?
Ya bizim sigorta şirketimiz yok mu kardeşim? Gelsinler, baksınlar, incelesinler, ayarlasınlar, sıfır gibi yapın şunlara.
Müdür bey, bu yaptığınız düpedüz ahlaksızlık.
Ya bırak ne olduğunu bana anlatma. Bilmiyor muyum ben ne olduğunu? Bu işleri yapacağız. Bu arabaları hemen firmalara teslim edeceğiz. Yedisini bir.
Abi izin veremem. Olmaz.
Kardeşim neden olmaz? Neden olmaz?
Sende Allah korkusu yok mu? Nerede ticari ahlakın?
Ya niye beni vicdanımla muhasebe yaptırıyorsun şu an?
Rafet abi, bir ay önce öğrenci taşıyacak diye bu araçların kusurundan dolayı sen anlaşmayı iptal etmedin mi?
Ticari itibarımız yerle bir olmak üzere.
Olsun abi, ahlakından önemli mi? Yapamam. Bende Allah korkusu var, sende yok mu?
Hayat bazen türlü imtihanlar çıkarır karşımıza. Maddi hayatın zorlukları, sıkışmışlıklar, türlü felaketler bizi hep izlediğimiz yoldan saptırabilir. Ve bazen çevrenizde size doğru yolu hatırlatacak, ahlaklı çalışmayı, Allah korkusunu hatırlatacak çalışma arkadaşlarınız olmayabilir. Hiddetinizden, öfkenizden sus olabilirler, dilleri lal olabilir. Aileniz bu ikazı yapmaktan vazgeçebilir. Sadece Rabbinizle irtibatta kalırsınız. İşte o an karar anıdır ve belki de yanlış yolu seçiverirsiniz. Rabbim böyle anlarda ümmetimizi muhafaza buyursun. Böyle anlarda doğru yolda ilerlemeye bizi hem razı etsin hem de bunun için kuvvet, kudret versin. Bir borçlunun, maddi olarak sıkışık bir iş insanının hayatını resmetmeye çalışıyoruz. Peki siz borçlu olduğunuz anlarda, borcunuzu ödeme zamanı geldiğinde o imkana sahip değilseniz, borcunuzu ödemek için madden çabalıyorsunuz ama manen nasıl dua ediyorsunuz? Şimdi onu sormaya geliyoruz. Borçlunun duası nedir sizce? İnsan borçlu olunca Allah'a nasıl dua eder?
Rabbim yani borcumdan kurtulmak için bize nasip eyledi. İçinde ne gelirse onu kalpten dil, diledikten sonra hepsini samimi.
Samimi.
Yani işten ettikten sonra Rabbim hepsini kabul eder.
Ama bir taraftan da iktisat da lazım gelir. O borcu gerçekten ödemek de çaba sarf etmesi gerekir.
Çalışıp çabalayacaksın. Ama Allah'a da tevekkül edeceksin. Vekilim sensin Rabbim diyeceksin.
Allah isteyince kapılar açılır.
Kapılar açılır, evet. Başkasını sana yönlendirir her türlü.
Dua nasıl edilir sizce? Borçlu nasıl dua eder?
Tabii her şey Allah'tan istenir. Yani gibi büyük zatların yanında da bunları da vesile kılmak lazım. Yani bunların dualarımızı bunların hürmeti için yine Cenab-ı Hak'tan istememiz lazım. Allah'tan istemek lazım. Borç ödemek için önce her şeyden önce doğru olmak lazım, dürüst olmak lazım. Helal kazanmak lazım. Helal kazandıktan sonra rızık da inşallah iyi olur.
İnşallah.
Ama Cenab-ı Hak'tan istemek lazım. Onun dışında zaten burada olan insanlar inançlı insanlardır. Onun dışında başka bir yerden isteyemeyiz. Ama tabii kendimizi de e, yorgunumuza göre ayağımızı uzatmamız lazım. Ama şunu da söylemek istiyorum. E, hocalarımızdan duyuyoruz. Bugün Gazze'deki Filistinlerin görmüş olduğu eziyetlerin karşısında biz ne yaparsak yapalım, e, bizim yaptığımız ibadetlerin ne kadar kabul olup olmadığı da Allah nezdinde bilemiyoruz tabii.
Oralara da çok iyi sahip çıkmamız lazım. Ama vatandaş olarak diyoruz da bizim iş, elimizden bir şey gelmez. Ama devlet büyüklerimizin e, ne söylerlerse onu yapmakla mükellefiz.
Borçlunun duası, Allah'tan dua istiyoruz işte, Allah'a dua ediyoruz. Bize yardım et diyoruz, bizleri de diyoruz. Ne bileyim fakirlikten, bizi de ev sahibi yap diyoruz. Allah bize helalinden nasip et diyoruz. Yardım et diyoruz. Borcumuzu ödemeyi nasip et diyoruz. Evimizi geçindirmeyi nasip et diyoruz. Allah
Çocuklarımıza helal rızkı vermeyi, sunmayı nasip et diyoruz.
Evet, evet aynen öyle diyoruz işte. Duayla işte yürütüyoruz hayatımızı. Başka yoksa bir bizim bir şeyimiz yok yani başka duadan başka.
En büyük sığınağımız Rabbimiz.
Aynen Allah'a sığınıyoruz, başka bir şey. Yapacak bir şey yok. Hiç kimseden de bir şeyi beklentimiz de yok.
Başkasına muhtaç olmadan.
Allah kimseye muhtaç etmesin.
Amin.
Allah kendi hazinesinden versin.
Amin.
Hepimize, herkese, cemi cümleye. Kimseyi Allah darda bunda koymasın. Önemli olan dua. Duanın açmadığı kapı yoktur. Her kapıyı dua açar zaten. Allah'a sığınırsan, Allah'ın yolunda gidersen Allah sana her şeyi verir. Ha, sıkıntıdaysan da sıkıntını da giderir zaten.
O da bir imtihan.
O da bir imtihan diye düşünüyoruz. Fakirlik de bir imtihan.
Zenginlikte.
Zenginlik de bir imtihan. Ze
Fakirlikte isyan mı edeceksin, varlıkta yoksa bollukta Allah'ı mı unutacaksın, değil mi?
Evet aynen. Allah çok verip e, azdırmasın, az verip de gezdirmesin.
Azdırmasın.
Allah ihtiyacımız olanı kadarını versin, helalinden versin, hayırlısını versin.
Bir adam borçlarını ödemek üzereyken hesaplar kapanmıyor. Bir arkadaş da ona usulsüzlüğü teşvik ediyor. Neyse ki yanındaki arkadaşı ya sen ne yapıyorsun, Allah'tan korkuyor, onu tekrar düzeltiyor. Dedik ki etrafımızda her zaman bizi doğru yola sevk edecek insanlar olmuyor. Baş başa kalıyoruz nefsimizle. Buradan bakarak bir insan borçlu olunca ne yapar? Nasıl dua eder Allah'a? Manen soruyorum.
Biz zaten hep borçluyuz. Şöyle, aldığımız nefeste Allah'a borçluyuz. Verdiğimiz nefeste Allah'a borçluyuz. Hayatta biz bu insan olarak gelmek, gelmeyi yine Allah'a borçluyuz. Börtü böcek, yılan çılan da bizi yaratabilirdi. Dolayısıyla hep borçluyuz zaten. Onun için ona hep şükretmek lazım. Bolca istiğfar etmek lazım. Günahlara tövbe etmek lazım. Bu hayat pahalılığı falan Allah'a isyanlarla oluyor. İnsanların değeri arttıkça eşyanın değeri azalıyor. Eşyanın, insanın değeri azaldıkça, yani insanlık bittikçe eşyanın değeri çoğalıyor.
Ya.
Onun için biz insan olduk mu, Allah'a borçlu olduğumuzun farkına vardık mı, Allah eşyayı bize hizmetçi kılıyor. Yoksa biz eşyanın peşinde koşturdukça eşyanın değeri artıyor. Biz Allah dedikçe Allah bizi bütün her şeyi bize musahhar kılıyor. Çünkü ayı güneşi bizim hizmetimize veren Allah, kıytırık arabayı da bizim hizmetimize verir.
Efendimiz buyurmuş ki e, bana helalinden yetecek kadar nasip eyle ve beni başkasına muhtaç etme.
Gidecek dua.
Helalinden, haramdan koru diyor.
Tamam, buranın söylediğini söylerse, neyle söylerse söylesin yeter ki.
Bu dünya hayatında insanlar niye hemen harama tevessül ediyor da?
Kolay olduğu için.
Ya.
Borçlu, şimdi bizim inancımıza göre dinin kelime anlamasında deyn. Yani Allah'ın kul üzerindeki hakkı, alacağı yani. Bizim başta yaratıcı olarak Allah'a borcumuz var. İbadet, kulluk borcumuz var. Eğer bir insan hani bu borcun farkında olarak yani e, ezelde kalu bela dediğimizde e, evet gerçekten sen bizim Rabbimizsin. Buna hiç şüphe yok. Allah da zaten bunu teyit maksatlı soruyor. Hani soru anlamına değil, teyit maksatlı. Gerçekten sen bizim Rabbimizsin, buna şüphe yok. Biz bunu zaten başta kabullenmişiz ama dünyaya geldiğimizde e, araya perdeler inmiş. E, biz bu hakikati belki dünyalık telaşlardan dolayı, e, dünyanın maddi işleyişinden dolayı e, zaten dünyada hani e, aşağıda kalan bir yer demek. Hani meşakkati, maişeti ve geçimi zor olan yere inin, e, Allah-u Teala'nın emri ayet-i kerimede. E, başta biz bu şuurda olursak e, gerçekten Allah'a olan borcumuzu ödemeye ve bunu aksatmamaya gayret edersek Rabbim e, zaten bizim dünyevi borçlarımıza çok büyük kolaylıklar e, yaratıyor, sebepler yaratıyor. Ben bu inançtayım, bu fikirde değilim. Hani bu yoruma açık bir şey değil. E, benim inancıma göre e, kul eğer Allah'a olan borcunu aksatmazsa, bu şuurla yaşarsa, bu hakikati unutmadan e, dünyada bulunursa e, hiçbir borcu da aksatmayacaktır. O sözünde de duracaktır.
Çok güzel.
Sözünde durması için de Rabbim bütün fırsatları yaratacaktır. E, ben bunu kendi hayatımda da elhamdülillah çok tecrübe ettim.
Gördünüz.
E, yaşım kırk altı oldu. Bu yaşıma kadar elhamdülillah Allah Resulü sizden birinizin bir ayakkabı bağcığına dahi ihtiyacı olsa onu Rabbinden istesin buyuruyor hadis-i şerifte. Şimdi eğer kul bu inançla benim Rabbim var, e, yani isteyecek ilk merci orası diyerek buradan isterse zaten kulu borçlandırmadan, hani bir borç batağına düşürmeden bunu zaten nasip ediyor. Biz bunu Musa ismim.
İsminiz ne? Musa Bey konuyu çok başka bir yere taşıdı ama harika bir yere geldik. Şimdi düşünüyorum. Biz geçim sıkıntısı değil, borçlunun duasını konu ettik. Ama düşününce insan dünyaya hakikaten borçlu geliyor. Şurada gördüğünüz ağaç olarak dünyaya gelip gelmeyeceğimizin garantisi mi vardı? Ya da bedensel hmm, avantajlarımızın herhangi bir çabasına mı giriştik de biz bunlara sahip olduk? Bir borcumuz var ona, nimetlerimizle sınırlı olan.
Hal böyle olunca hmm, biraz daha derin düşününce demek ki işler baştan açılıyor. Yani düşününce biz borçluyuz ama sadık ve samimiysek aslında hiç borcumuz kalmıyor. Çok teşekkür ederiz.
Ee, ben son olarak şöyle bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Ee, insanlar hani e, ev almak için, araba almak için çeşitli şekillerde e, krediye, bankaya filan bulaşıyor. Yani bundan Allah'a sığınırız. Bu tabii başta faiz Allah'ın haram kıldığı bir şeydir. Ama mecburiyet deniyor. Ee, böyle bir mecburiyet yok. Yani ev almak farz değil. Araba almak, onun borcu altına girmek, faize bulaşmak farz değil. Tam aksine haram, uzak kalmak farz. Bu şu anlama geliyor benim anlayışıma göre. Ya Rabbi sen nasip etmedin ama ben bankadan bu işi hallettim demek gibi bir şey oluyor. Hiçbir mecburiyet bence bu şeyi de e, affettirmeyecektir.
Eyvah eyvah.
E, masum göstermeyecektir.
Vallahi onu borcunu ödemeden olmaz. Borcunu ödeyecek. Namaz kılır, namaz kıldığı sırada diyecek, duasını edecek. Allah'ım ben bu borçları ödemem için bana yardım eyle diyecek.
Beni muhtaç etme, mahcup etme.
Çalışacak. Benim tabii, tabii çalışacak. Çalışması lazım. Beni kimseye muhtaç etmesin diyecek. Allah diyoruz, bizi şimdi şu andaki şeyde diyoruz, bizi çocuklarımızın eline de düşürme.
Değil mi?
Yani o şey zamanı bu. Şimdiki zamanı o. Eskisi gibi saygı şey yok. Kötü.
Ama şöyle değil mi? Siz babanıza hürmet edip onu bakmışsanız Allah da evlatlarınızdan hürmet getiriyor size.
Şimdi ben babamın bir çift ayakkabısını giymedim. Yetim büyüdüm, babasız büyüdüm. Bir çift ayakkabısını giymedim. Karşısına da hiçbir zaman için e, çıkıp da bir saygısızlık etmedim. Bak, bir ayakkabısını giymedim babamın.
Peki siz çocuklarınıza?
Ben şimdi çocuklarımın hepsini okuttum, evlendirdim. Kimi sanatçı, kimisi şöyle, e, devlet dairesinde. Birisi de evini barkını aldık. O da büyük bir şirkette çalışıyor.
Güzel.
Allah işlerini rast getirsin.
Amin.
Biz öyle diyeceğiz yani. Ama onlar da bizim kıymetimizi bilirse ne mutlu bize.
Bilirler Allah'ın izniyle.
Ya şimdi şöyle, geçenlerde ben bir yerde seyrettim. Kırıkkale'nin bir şeyinde. Adamla, e, amcayla yani teyze o kadar güzel ki yüzlerinden nur dökülüyor. İkisini de evlatları atmış dışarı, komşusunun ahırında kalıyor ya. Ben gördüm, ağladım. Ben öyle şey yaşamadım yani o şeyleri babam diyorum bana bakmadı ama ben o saygısızlığı yapmadım. İşte bak onların kim bilir nelerini aldılar neler de anneye babaya bakmıyorlar şimdi.
İnsan bu borcu ödemesi lazım. Bu borcun adı vefa borcu.
Evet.
İşte çalışacak, o borcu ödeyecek. Veya borçlu olduğu kişiye diyecek ki ölmez sağ kalırsan senin borcunu ödemeye çalışacağım. Eğer ki o da iyi, iyi bir insansa, eğer ki der ki olsun, ölürsen hakkımı helal ediyorum derse o çok güzel bir şey.
Olur, olur. Ne güzel.
Ama demezse onu da <laughs> artık bir şey değil.
İsmin, isminiz neydi?
Taner. İsmim Taner.
Taner amca diyor ki iki türlü borç var. Bir tanesi ailedeki vefa borcumuz, öz borcumuz, kan borcumuz, can borcumuz. Bir de bu hayatta yaşarken aldığımız işte hesaplarda, paralardı, turalardı neyse. Allah ikisini de bu dünyada <laughs> ödeyerek göçmeyi nasip etsin.
Amin, amin. Bak ben kaynanam Azem'in hastasıydı. Bakmadı diğer çocuklar. Ben hemen hemen e, üç sene çok ağır yani. O da o öyle bir ağır ki üç sene ona güzel baktım.
Ne güzel. Bak ne güzel.
Ha, kapımın önündeki komşular ne derdi? Benim annem zannediyormuşlar yani.
Ya.
Sordular, dediler ki Taner abi bu senin neyin? Dedim ki kaynanam. Allah senin gibi damat bize de nasip eylesin.
<laughs> Amin.
Vallahi bak ciddi söylüyorum.
Amin.
Gerçekten yani Azem'in hastası bin tane çocuğa bedel yani. Hiç dakika dakikası, dakikası saniyesi durma.
Zahmetli.
Ama kızına derdim. Sabah kalktığın sıra bunun bir çorbasını yedir. Sonra dedim biz kayfaltı yapacağımız sıra beraber kayfaltı yapalım. İlkin onun bir çorbasını yedirirdi, karnını doyururdu. Ondan sonra da kalktığımız sırada kayfaltı beraber yapardık.
Allah bu dünyadaki zahmetlerini e, öbür tarafta sana kat ve kat ödesin inşallah.
Amin. Cümlemize.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Biz bunu Diyanet T V'de yayınlayacağız. Müsaadeniz var mı?
Tabii olsun. Tabii.
Biz bu röportajı yayınlamak istiyoruz. Müsaadeniz varsa.
Olabilir tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun yayınlayın.
Siz bilirsiniz.
Müsaadeniz varsa.
He.
E tabii memnuniyetle.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Memnuniyet.
Yayınlayabilir miyiz? İzniniz var mı?
İstediğinizde yapabilirsiniz.
Diyanet T V'de yayınlayacağız. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
İzlediğim kanaldır.
Allah razı olsun. Sağ olun. İşte böyle. Bazen hayatın içinde nice sınavlar olur ve birinin kaybetse haberi olmayacağı bir meblağ birinin o an için hayali ve hayatı olur. Bazen de büyük dağın dumanı büyük olur sözü mucibince yük ve sorumluluk artar. Rakamın ne olduğu değil zaten, yani tavrımızın ne olacağı mühimdir. Biz bu bölümde işleri iyi gitse de ödemelerini yapma zamanında madden sıkışan bir iş adamını, bir tüccarı işledik. Önce alacaklılarını aradı ama hesap kapanmadı. Borç istedi ama istediği rakamı toplayamadı. Sonra birini aradı ve o kişi ona usulsüzlüğü hatırlattı. Faizden kaçan ve korkan bir Müslümandı ama hileye, sahtekarlığa, kul hakkına tevessül etti. Bu basit bir anlatımdı sizlere takdim ettiğimiz. Aynısı olur ya da oluyor değil de Bazen Allah muhafaza buyursun aldatanlardan oluyoruz, olabiliriz diye hatırlatmaydı. Hadis-i şerifteki gibi bizi aldatan bizden değildir diyen Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem ters düşmekten, işaret buyurduğunu çiğnemekten ve evvela Rabbimizin emir ve yasaklarına icabet edememekten yine Cenab-ı Zülcelal Hazretlerine sığınalım. Hani her bölüm sonunda diyoruz ya, niyetimiz size, sizi hatırlatmak. Yine amacımız buydu ve gayemizi resmettik. Rabbim maddi dünyanın yaşanası dertlerinde bizi doğru yolda muhkem ve mukim kılsın. Esselam vesselam.
Allah'ım, yeterince helalinden vererek beni haramından koru, lütfunla ver. Başkasına muhtaç etme.